Şaşırtan ölümler, büyük sırlar, yaşanacak olaylar ve daha birçok önemli bilgileri, spoilerları kaçırmamak için videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin dostlarım. Sıkılmayın diye hızlı ve uzatmadığımız için videodaki birçok spoilerı gözden kaçırmayın. Hadi videoya geçelim. Büyük bir spoiler verelim dostlar. Ogeday ölüyor çünkü Cengiz Erdenet her ne kadar Yamaç ona oğlunun elinde olduğunu söylese de Koçovalılardan birini öldürecek. Ölen kişi ise Emmi. İdris'e Paşa'ya veda ettiği gibi Emmi'ye de veda edecek Çukur. Tabii ki Yamaç altında kalmayacak ve Emmi'nin intikamını alacaktır. Emmi'nin intikamını Ogeday'ı öldürerek alacak. Ve bu sayede Emmi'nin Aliço'ya verdiği mektup, yani büyük sır ortaya çıkmış olacak. Çünkü Emmi Aliço'ya eğer bana bir şey olursa, yani ölürsem bunu çukurun başındaki birine ver demişti. Aliço da çukurun başında olan Cumali'ye mektubu ulaştırır. Ve büyük sırrı ilk öğrenen kişi Cumali olur. Büyük sırrı biz birçok videoyla önceden açıklamıştık zaten. En son attığımız videoyu izleyerek de öğrenebilirsiniz dostlar. Fakat ben sırrı açıkladığımız kısmı bu videoya koyacağım. Hadi gelin izleyelim. Evet, Meliha'nın sırrına gelecek olursak hatırlarsanız İdris Koçovalı ve Emmi'ye bir şey söylemişti. İdris'e söyledikten sonra Yamaç gerçeği asla öğrenmesin demişti. Emmi'ye söyledikten sonra da fazlasıyla şaşırmıştı bu duruma. Bir detay daha var, o da Meliha ile Yamaç'ın ilk karşılaşması. Yamaç Meliha'nın evine geldiğinde kapıyı açtığındaki Yamaç'a anlamlı uzun süreli bakışı aslında sırrın bir parçası. Konuyu açacak ve Meliha'nın sırrına gelecek olursak Yamaç Koçovalı, Cumali Koçovalı ve Meliha'nın oğulları olduğu net bir şekilde anlaşılıyor. Çok yakında geçmişte yaşanan flashback sahnelerle bu konu daha açığa kavuşacaktır. Evet, sır bu şekilde dostlarım. Yani yaptığımız tüm analizler bunu gösteriyor. İlk sahnedeki Aliço'nun Yamaç'a ben de senin abinim demesi çok dikkat çekmişti. Acaba Yamaç'ın abilerinden biri mi öldü de Aliço böyle diyor gibi düşünüldü. Fakat öyle değil. Cumali ve Selim Yamaç'ı istemediklerinden ve şu an fazlasıyla araları bozuk olduğundan Yamaç Aliço ile dertleşir. Yani Yamaç'ın abilerinden birisi ölmüyor. Gelelim Kulkan Erdenet'e. Arık'ın ölümünden sonra gözükmedi. Fakat üstüne Ogeday da ölünce Kulkan Erdenet iki kardeşini de intikamı için gelecek. Canlandıran ismin %50'lik oranla Çağatay Ulusoy olduğu söyleniyor. Şu anda başka bir dizi için çekimleri var. Ama Kulkan karakteri biraz daha geç devreye gireceği için Çukur'da oynama şansı yüksek. Kesin Çağatay Ulusoy demiyoruz. %50'lik bir oran verdik. Kulkan Erdenet Arık nasıl saldırgansa onun kadar saldırgan biri. Hatta daha fazla bile olursa şaşırmayalım. Çağatay Erdenet ve Ogeday Erdenet birbirlerine benziyorlar. Savaştan, delilikten uzak, daha çok zekalarını kullanıyorlar. Ama Arık öyle değildi. Sadece savaşmaya, anı yaşamaya bakan biriydi. Ve Kulkan Erdenet de aynı Arık gibi olacak. Gelelim Seren'in planına. Çok sevdiği Arık'ın ölümünden sonra tabii ki de Cumali'den intikamını alacak ve çok sevdiği Damla ile karşı karşıya gelecekler. Damla ve Seren'in büyük kavgasını göreceğiz. Uzun zaman sonra senarist kızların aksiyon sahnelerini Çukur severlere izletecek. Seren ve Damla uzun darbeli kavgalarından sonra galip gelen taraf Seren Erdenet olacak. Ve Damla'nın işini bitirip Cumali'den fazlasıyla intikamını alacak. Damla Koçovalı önümüzdeki birkaç bölümde ölecek.
Akın ve Efsun çok yıkıcı geliyorlar. İkisi de Yamaç'ı koruyacaklar. Son olarak bunu 1,5 ay öncesinde söylemiştik. Kahraman Akın'ın babası diye. Bu bölümde babası olduğunu tamamen belli ettiler. Kahramanın sürekli oğlum diye seslenmesi, Selim'in ona bakan var ya zaten deyip kahramana gönderme yapması, Ayşe'nin yanlışlıkla kahraman demesi vesaire hepsi belli etti. Zaten dediğimiz gibi bunu aylar öncesinde söylemiştik ve senaryo gereği yeni yeni her şey ortaya çıkıyor diyerek videoyu sonlandıralım. Daha fazla çukur analiz videoları istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeniz yeterli dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.